بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Ukrayna, Afrika'nın farklı coğrafyaları, daha özelde de ülkemiz açısından hayati derecede öneme haiz olduğu incelenmesi bir gereklilik olarak karşımızda durmaktadır. Bu konu sempozyumda istifadesine sunulacaktır.
İlk Müslümanların Mekke'den Medine'ye göçü.
Ben özellikle seçilen konu İslam medeniyetinde göç, teopolitik yönleriyle göç konusunu İslami kaynaklar ve referanslar çerçevesinde ele alacağımız bu sempozyumun açılışında, sempozyum bildirilerinin içerisinde de pek çok tebliğin sunulacağı önemli bir konuyu sizlerle paylaşacağım. İslam medeniyetinde ilim göçü. Ancak konuya doğrudan girmeden önce birkaç küçük mukaddimem olacak. Birinci mukaddimem, zaman zaman ülkemizde nükseden, ülkemize hicret eden muhacirlerle ilgili tartışmalar. Öncelikle bu tartışmalarda iskan politikaları, göç yönetimi ile ilgili tartışmalara bir tarafa, fakat milletimizin vicdanına sığınan bizim merhametimize sığınan mazlumların konumunu tartışmayı, ikisini daima birbirinden ayırmamız gerektiğini sözlerimin başında ifade etmek istiyorum. İnsanlığın vicdan yükünü yıllar yılıdır omuzlayan aziz bir milletimiz var. Bu aziz milletin yıllardır gösterdiği bu âli cenaplığa, bu büyüklüğe gölge düşürecek şekilde göç tartışmalarına girmeyi doğru bulmadığımı ifade etmek istiyorum. Eski bir görev ünvanıyla değil, bu toprakların bir çocuğu olarak, bu ülkenin ilmi hayatına, dini, manevi hayatına az çok katkıda bulunan bir birey olarak ben şahsen milletimizin âli cenaplığına gölge düşürecek şekilde tartışmalara girmeyi doğru bulmadığımı ifade etmek istiyorum. Bu tartışmaları yaparken özellikle vicdanımızın ve merhametimizin mülteci konumuna düşmesini önlemek lazım. Başkalarının bize mülteci olarak sığınması başka bir şeydir. Bizim bedenimizde ve ruhumuzda vicdanımızın ve merhametimizin mülteci haline dönüşmesi ayrı bir şeydir. Buna izin vermememiz lazım. En büyük mahrumiyet vicdan ve merhametin bizim bedenimizde ve ruhumuzda mülteci konumuna düşmesidir. Al bayraktaki hilalin gölgesi büyüktür elhamdülillah. Bu hilalin gölgesinde her mazluma yer vardır. Bu bilinçle bu konuşmaları, bu tartışmaları yapmamız gerekiyor. Siyasi mülahazalar penceresinden değil, bu tartışmaları yaparken Rabbimizin göğsümüze yerleştirdiği vicdan ve merhamet penceresinden daima meseleyi değerlendirmeliyiz. Eğer vicdan bizi birleştirmezse her şey bizi ayırır. Eğer merhamet bizi birleştirmezse her şey bizi parçalar. Bugün hamd etmemiz lazım. Akdeniz'i bir mülteciler mezarlığına dönüştüren milletler ve ülkeler arasında değiliz. Oralarda olmadığımız için daima Cenab-ı Hakk'a hamd etmemiz lazım. Tabii ki bunları yaparken ayrıca bize hicret edenlerle birlikte, birlikte yaşama ahlakı ve hukuku üzerinde de durmamız lazım. Birinci mukaddimem benim güncel göç tartışmaları ile ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibarettir. İkinci mukaddimem yine İslam medeniyetinde ilim göçü, alimlerin hicreti üzerinde durmadan önce İslam medeniyetinde alim tasavvuru üzerinde birkaç cümle sarf etmek istiyorum. Çünkü ilim göçünün ne manaya geldiğini anlamak için İslam medeniyetinde alim tasavvurunu bilmemiz gerekiyor. İslam medeniyetinde alim tasavvuru ve alem tasavvuru ve ilim tasavvuru aynı tasavvurdur. Bunları biz birbirinden ayıramayız. Alim, alamet kökünden gelir ve Allah'ın varlığının şahidi demektir. Alem de öyle. Aynı kökten gelir. O da alamet kökünden gelir ve alem bütün eczalarıyla, bütün ayetleriyle yaratıcının varlığının ve vahdaniyetinin yeryüzündeki şahitleridir. Dolayısıyla önce kevni bir ilişki vardır. Alimle alem arasında kevni bir ilişki vardır. Her ikisi birlikte Yüce Rabbimizin yeryüzündeki varlığının ve de vahdaniyetinin ve de rububiyetinin şahitleridir. İkinci bir ilişki ise alim aleme hitap eder. Bizim medeniyetimizde ilim temellük edilmez. İlim insanların, ülkelerin, şehirlerin temellük edeceği, sahip olacağı, benimdir diyebileceği bir şey değildir. İlim aleme aittir. Alim de sadece Malatya'nın bir şehrine, bir üniversitenin fakültesindeki öğrencilere yahut bir bölgeye yahut bir ülkeye sözü olan, teklifi olan insana alim denmez. Alim, aleme hitap ederse alim olur. Aleme hitap etmeyen alim olmaz. Alimle alem arasında bir de böyle bir ilişki vardır. Doğrudan bir ilişki vardır. Yüce Rabbimiz alimi kendi varlığının şahidi olarak gösterirken Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kist la ilahe illa huvel azizul hakim.
Önce kendisini kendi varlığına şahit kılıyor. Sonra meleklerini kendi varlığına şahit kılıyor. Sonra ulul ilmi, ilim sahiplerini, adaleti ayakta tutacak. Adil olacak, ahlaklı olacak, Allah'a güzel kul olacak aynı zamanda. İlmi alemin hizmetine sunmuş bütün ilim sahipleri alemle birlikte Allah'ın şahitleridir.